Sizlerle birlikte benim arkadaşımla beraber e, bakın Brawl Stars'ta çılgın ona kadar geldik. Biz bunu, bunu videoya çekelim dedik. Videoya çekelim dedik. Ve arkadaşlar kayıtlara gitmesin diye. Arkadaşımın sesi du- du- duyulmuyor. Çünkü aynı evde değiliz. Farklı yerlerdeyiz. Neyse başladık arkadaşlar. Ben Lou'yum, o Edgar. Bakın Tospika'da. Adı Tospiko. Ben Lou'yum çünkü onu doldurunca Edgar çok vurduğundan o da Edgar seçti. Edgar zaten Brawl Stars'taki en güçlü karakterlerden biri. Zaten bir adam vurdu mu bakın tekliyor. Aa, lan. Bunu atalım. Çek çek çek. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur vur. Yandaki adam da Bette de birden değil ha. Farklı biri o. Rastgele kimselerden bir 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 kişi. Oha. Vur vur. Ya arkadaşlar bir çok zorlandık ya. Yani bakın gelmeye bayağı zorlandık. Bir birkaç defa yenildik de. Do dokuzuncu çok zor diye bir, bir, bir dokuzuncuyu birkaç defa oynadık. Şimdi biz ondayız. Ben dolduruyorum. O, o vuruyor arkadaşlar. Lan dur kaçıyor. Vur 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 vur. Arkadaşlar da bakın bu bu bu, bu şimdi çıldıracak arkadaşlar ya. Vur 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 vur. Oğlum çok az kaldı ya çıldırmasına. Öldürmemiz lazım bunu. Vur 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 vur. Vur. Lan Tospik. Tospik, Tospik canım arkadaşım. Ne zaman istersem yanımdasın. Tospik, Tospik canım arkadaşım. Ne diyorum oğlum ben? Aha kaçıyor. Gelin ya. Git.
Vur, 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 vur. Lan vur, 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 vur. Vur. Lan kaçıyor. Adam da bir taraftan bir tarafa bomba gönderiyor ya. Hadi vur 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 vur. Ya kaçtı adam da ya. O, ultim boşa gitti. Yendik. Yendik arkadaşlar. Yes. Oha, benim arkadaşım bir vurduya bakın. sekiz yüz bin lirada vurmuş. Çılgın on bire gideceğiz. Çok iyiyiz. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Şimdi vardı boss'un. Neyse. Hadi çık artık. Tamam. Arkadaşlar biz çok iyi gidiyoruz ha. Aha lan tekrar Edgar geldi. İki Edgar yok eder bu boss'u da. Arkadaşlar bakın bu, bu şimdi çıldırır ya. Demin bak, bakın çıldırmasına çok az kalmıştı. Gıdım kalmıştı çıldırmasına da. Şimdi belki çıldırabilir. Öfkelenmesinde bir öfkelenmemesinde bir şey yok. Çılgında da gelmişti o. Ee, normal çılgın bir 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 de de geliyordu arkadaşlar. Yani sıkıntı yok onda. Ya bak şu robotlar da geliyor ya. Git. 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 Tamam. Vur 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 vur. Vur vur. Attım. Dondu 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 vur. Kim vurdu lan? He şey olmuş lan. Diğer öldüklerimiz ölseydi bu arada yok olurdu. E, benim bu arkadaş çok iyi oynadığından da bak baksana adamın adam ölmüyor. Ah. Ah geliyorlar. Git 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 ya. Git. Lan beni öldürdü bunlar. Ah. <laughs> Robotları öldüm ya. Hadi galik.
Oğlum daha canı daha yarısına bir bile gelmemiş ya, çıldıracak mı şimdi ya? Git. Git. Baksanıza yarım saatte bir bak saniye başı bomba atıyor. Aa, kim öldü? Tospik mi öldü? Yok, Tospik ölmemiş. Aa. Oha lan, Tospik tek başına kaldı. Tospik yargı dağıtıyor. E, Eberçal bastı. Çıldırır bu arkadaşlar. Vallahi çıldırır bu. Ağla bir. Lan diğer ki doğmuş. Ben, ben doğdum sandım. Üf, kaçıyor gene ya. Git, sen de bir git ya. Sizi ölüyorum zaten ben. Allah yarabbi. Allah yarabbi. Vur. Vur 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 vur. Vur oğlum Tospik vur. Aha çıldırdı. Şuna bak, şuna bak, yargı dağıtıyor boss. Tam dondurdum. Heh. Oğlum şunlara bak, sekiz bin canlı geliyor adamlar ya. Oo, daha çok var arkadaşlar. Vur vur vur. Ah. Vur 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 vur. Bu, boss'un deliye dönmesi de varmış. Oha lan, ne olur şimdi bu? Y- Yeşil mi olur bu şimdi? Tam yendik. Yendik. Arkadaşım benim bir milyon vurmuş. Oha. Başlayacak. Arkadaşlar bugün bir, bir video daha gelecek. Bugün Slendrina'nın belki de Granny bug'lardan bir birkaçını yapabiliriz. Tamam, devam edelim hadi. dokuz dakika olmuş bir video. Ne ara oldu ki dokuz dakika?
Bu boss'u yok etti. Ağlan tekrar bir Edgar geldi. Yani arkadaşlar bakın yani on üçe gel yani on ikiye gelenler de var. Bakın görüyorsunuz. O on ikiye gelenler de var. Ya biz daha biz birdeyken, normallerdeyken biz arkadaşlar daha biz Oo. Ya boss daha bir dakikadaydı arkadaşlar. Bir dakikadayken bakın öfkelenmesinin senin seninle bir hani bir dakika kala bir öldürmüştü. Ne oluyor lan? Ben de ters döndüm. Döndüm. Vur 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 vur. Ya arkadaşlar bu artık çok güçlü ha. Ya bak geldi gene şunlar ya. Aa. Ah, Tospik ölecek. Tospik ölecek. Tospik'e yardım. Dur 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 dur. Ah. Ölecek ölecek. Allah ben öldüm. Kendimi veda ettim Tospik için. Tospik Tospik için kendimi veda ettim. Eber Şalbastı Tospik. Üf, kaçtı ya. Vur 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 vur. Tıkı tıkı tıkı. Ah git. Hoş. Dım. Aha. Abi lan git artık ya. Robotları da var şunun ya. Oğlum daha oha oha a. Öldüm. Tospi'ye bak lan, yargıda atıyor. Yoruldum ya. Ya doğdum. Ya bak ben geldim mi kaçıyor ya. Lan lan lan. Eren bu ya dost daha. Çıldırmadı daha boss ama. Ee çıldıranlar geliyor buraya.
<gasps> Ya arkadaşlar bu, bu da şimdi deliye de döner ya. Abo. Uf. Ya arkadaşlar da, da keşke deliye yerine dönse. Ben hiç görmedim ha. Ah. Ben, ben, ya ben gene öldüm. Yanı bayağı azalmış. Aa, ka aa, kaçıyor. Ka kaçıyor kaçıyor, vur vur vur. Ah. Lan bu kaç kaç vuruyor ya? Lan bu, bu ne? Yeşil yeşiller de geliyor. Ö öldün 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 çık. Öldün öldün Tospik. Deliye dönmesinin de çok çok az kaldı. Aa kaçıyor. Koş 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 koş. Şuna bak oğlum nasıl fırlatıyor. Lan bu deliye dönecek ya. Ben vurmasam ne olacak? Allah dışarıya vurdu. Allah dışarıya vurdu. Ah. Oh. Bakalım ne olacak deliye döndüğünde. Oha, oha, oha. Allah ya Rabbi. Allah ya Rabbi. Oha. Oha. Şuna bak. Şuna bak. Kocaman olmuş. Bu ne kocaman. Allah. Şuna bak kocaman olmuş bir de. Şuna bak nasıl fırlatıyor. Tospik hadi yaparsın. Tospik sana güveniyorum hadi. Tospik. Allah. Yenilmez mod da varmış arkadaşlar. Oo. Aa. Ben öldüm. Sekiz kere ölmüşüm. Video kapatıyorum.
Tamam desin bakalım demeden kapatmam bir. Tamam bakın bye dedi. Bugünlük videom bu, bu kadar. Sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir de rekor kırdık oğlum biz. Neyse ve bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.